Bremen sokak lezzetlerinden birkaçını deneyeceğiz. Burası eski Bremen şehir merkezinde Mitte bölgesi. Buraya herkes daha çok Bremen mızıkacıları için geliyor.
Horoz, kedi, köpek ve eşeğin hikayesini biliyorsunuz. İşte Bremen mızıkacıları. Görüyorsunuz eşeğin ayakları böyle olmuş. Sebebi de böyle yaptığın zaman iyi şans getirmesi için insanlar gelip böyle böyle yapıyorlar ve iyi şans için.
Bremen mızıkacıları masalıyla ünlü masalımsı şehir Bremen. Bu şehri size daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağız ama şimdi şehir meydanında kurulmuş panayırda tattığımız sokak lezzetlerinden birkaç örnek göstereceğiz. Zaman zaman buraya panayırlar kuruluyor. Panayırlar genelde özel günlerde, yani yılbaşı, Hallowen, Paskalya gibi özel günlerde ya da özel günler öncesinde kuruluyor. Panayır eski Bremen şehir meydanında kuruluyor. Burada herkes için bir şeyler var. Çocuk havaya püskürtülen topları yakalamaya çalışıyor.
Burada balık ızgara yapıyorlar. Balık ızgara. Harika.
Odun ateşinde somon balığı ızgarası. Harika.
Ha? Somon ha? Yes.
Ben de başka bir lezzet için sırada bekliyorum. Patates kızartması ama değişik bir baharatla kızartılıyor. Yanında da tatlı elma sosuyla yeniliyor. Bakalım nasıl bir şey.
One.
One here. Yes, yes.
What is this? Sugar? You try. I will try. How?
Good.
Afiyet olsun.
Thank you. Delicious. Yes, real. Is that only potato or inside something? Only potato. Ah, with egg. Oh, very nice. Try, try.
Patates yumurtayla birlikte kızartılıyormuş.
Okay, you tell me your idea.
Üzerine şeker serpiyorsunuz ve elma sosuyla yiyorsunuz.
With apple, huh? Good, huh? <laughs> Be back. Do you want something this area?
I eat sticky rice and
Aylin'e burada daha fazla bir şeyler denemek isteyip istemediğini soruyorum.
Ya aslında biraz yağlı hakikaten. Yes, oily.
ใช้ไม้มือเราไปจับอะไรมาเยอะแยะใช้ไม้
Elma sosu, patates.
ไม้เป็นอยู่ไหนอะ
ไม่หนูไม่เอา
Çok yağlı olduğu için bir müddet sonra hani yiyemez gibi bir şey oluyorsunuz ya. Çok yağlı. Bu arada şunu söylemeliyim. 4 euro, yani Türk parasıyla 50 liraya falan denk geliyor. Bu 3 tane patates sokak atıştırmalığı. O açıdan düşündüğünüzde çok pahalı ama burası için sadece 4 lira. Oo. Bizim halka tatlımız ya da tulumbamız gibi bir şey. Oo.
Satıcı tatlıyı çeşitli soslara batırarak veriyor. Bu soslar hani şeker gibi, işte ne bileyim çeşitli başka soslar var. Onlara isteğe göre batırıp size öyle veriyor.
With some sauce also.
Tatlı hamuru yağda rengini alıncaya kadar kızartılıyor.
ถึงชาติหน้า Hello.
Ja.
ถ้ามันเป็น herbal เรา
Do you want some sauce?
ก้านอะไรบ้านเราเนี่ยก้านที่เวลาพายแอปเปิลเขาใส่อะแอปเปิลอะไรวะ
บ้านเรามีพายแอปเปิลด้วย
พายแอปเปิลที่ว่าการใส่ผสมแอปเปิลแล้วต้องใส่อะไรเนี้ยมันจะได้หอมอ่ะ
การคล้ายๆการคั่ว
มิโนมาชุกะยะ
น่าจะนึกออก แต่ว่าชื่อไม่รู้เหมือนกัน
Okay.
นั่นก็คือ
Okay, danke. Okay, test. And test say something. Nasıl? <laughs> Sıcak ha?
Sıcak sıcak.
How? You like or not?
Yes.
Okay, I try.
ไม่หวานมากเนาะอร่อย Evet.
So, Achtung Freunde, alle hinsetzen, wir wollen wieder los. Der Klassiker tanzt wieder runter vom Karussell. Vorsicht an der Fahrbahn, wir wollen wieder los. Gut. Da bin ich auch gut.
Kısaca burada herkes için bir lezzet var. Yes, you ask. You ask. You ask, can I take a picture? <laughs>
But this serve them or not?
Very nice. <laughs> Very nice, funny. <laughs> With you.
Thank you so much.
Yeah. You're welcome. Yeah, thank you.
Thank you so much.
Thank you for understanding.
Bon appetit.
Thank you, bye. Yes. Look, look. <laughs> Look like this. Yeah.